Ne yapabiliriz? Susturmaya çalışıyoruz.
Şimdi dinleyeceksiniz.
Karşılıklı konuşunca olmuyor işte.
Dinleyeceksiniz. Öyle laf atmakla falan olmaz. Dinleyeceksiniz. Ben buraya geliyorum, dinleyeceksiniz. Şimdi çatıda da Sayın Başkan müdahale et. Ya yo, sen kulübün başkanısın. Sen kulübün başkanısın.
Sen divanda yaptınız, orası buraya düşmez.
Şimdi bakın ben bunlar
Anlaşılmıyor, boşuna konuşuyorsun.
çıkar. Otur.
Evet. Lütfen konuşmayın.
Ara ara olursa konuş.
Evet. Ama nasıl durdurayım ya? Yani
Ne diyorsun ya? Sen bahsettiğin konuşmalarına bak ya. Sensin terbiyesiz.
değerli arkadaşlar, değerli Beşiktaşlar, bu şekilde polisle mücadele etmek zorunda kalacağız.
Sen ne olacağını göreceksin. Hayır, bir dakika, kimse vurmadı.
Hayır burası divan lan burası, yapmayın, ayıptır. Arkadaşlar tamam, aşağı iner misiniz? Biz müdahale edeceğiz. Aşağı inin.